Merhaba arkadaşlar. Bu şekilde yuvarlak gergi bir tavanımız vardı. Ben bu gergi tavanın içindeki trafonun bozulduğunu düşünüyordum veya ledlerin bozulduğunu. Genelde trafolar bozuluyor ve açamıyordum. Bunu elektrikçiye sorduğumda elektrikçi kendinin yapamayacağını, bunu gergi tavancıların yapacağını söyledi. Gergi tavancıya da konuştuğumda buranın ısıtılarak açılacağını, aksi takdirde yırtılacağını, hatta ısıtılarak açıldığında dahi yırtılabileceğini, yırtıldığında herhangi bir kaybı karşılamayacaklarını söylediler. Bunun için de sırf açmak için 400-500 TL'ye yakın bir masraf istediler. Yırtılırsa da 500 TL'ye yakında yeni gergi tavanı çekeceklerini söylediler. Yani yaklaşık minimum 500 ile maksimum 1000 lira bana masraf çıkaracaklarını, içindeki trafo hariç tabii ki veya led hariç çıkaracaklarını söylediler. Bense kendim yapmaya karar verdim. Nasıl açtığımı, şu köşeyi nasıl açtığımı size göstereceğim. Daha sonra da kapatmayı göstereceğim. Öncelikle başkaları ince bir spatula, gergi tavan spatulası falan demişler ama ben şöyle sağlam bir bıçakla bunu hallettim. Şu gördüğünüz dişler, şurası göstereyim. Bu kısmı, şu kısmı tutan dişler. Şimdi şu şekilde göstereyim. Şu aralardan bıçağımı sokarak şu şekilde girerek hafif dikkat ederek kaktırarak girip içine bunu ilerleterek kaktıra kaktıra bu şekilde kaktıra kaktıra dikkat ederek tabi tam arkasına girdiğine emin olarak kaktıra kaktıra sadece ilk bir kısmını açtım. Daha sonra bunu bir kısmını hafif açtım, ilerlettim. Yine öbür aradan, öbür aradan der der diye diye gide gide bu kadarlık bir kısmı açtım. Bu kadarlık kısımda bana şimdilik yetiyor ve işlerimi hallediyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Bu şekilde aşağı aşağı geldim. Şimdi de yere nasıl yerine koyduğumuzu göstereceğim. Bir tane tornavida yardımıyla altından tutup dişlerin olduğu yere itiyorum. Şimdi detaylı göstermeye çalışacağım. Tek başıma çektiğim için Bu kadar oluyor. Kusura bakmayın. Şuradan tuttum. Bakın dişler orada. Şurası dişler. Şuradan tuttum. Alttan dikkat ederek iteledim, yerine koydum. İteledim, yerine koydum. İteledim, yerine koydum. Bakın. İteledim, yerine koydum. Dikkat edelim. Herhangi bir kazaya sebep vermeyelim. Yırtma gibi. Yavaş yaparsak bu işlemi güzel yaparız. Gördüğünüz gibi iteledim, yerine koydum. Bu şekilde tamamını kapatacağım. Gördüğünüz gibi şu anda kapattım. Herhangi bir sıkıntısı yok. Yine aklınızda takılan konular olursa bana yorumdan ulaşabilirsiniz. İyi günler dilerim.